Sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Bugünkü konumuz semah nedir? Semahın kaynağı ve aynı zamanda semah Kur'ani bir ibadet şekli midir? Yoksa daha sonra oluşmuş bir ibadet olarak mı bu inanca girmiştir? Bu noktada geniş açılımlı bir bakış açısı yapacağız. Öncelikle semah kelimesinin kökeni sema. Sema kelimesi gökyüzü, asuman, gök anlamlarına geliyor. Fakat başka bir anlamı daha var. İşitmek, semi kelimesini, semi esmasını hemen hemen hepimiz biliriz. Aynı zamanda sema işitmek anlamına da gelmektedir. İnsanın kendi iç alemdeki gökyüzünde Hakk'ın sedasını, Hakk'ın sesini işitmesi anlamına gelmektedir. Sema ise haksal yolda olan canın ilahi aşkla manevi gökte hak ile hak olması anlamına gelmektedir güzel canlar. Zahiri sema maddi aleme ait gökyüzü iken semah manevi alemdeki gök alemini, latif alemini, enfüs alemini ifade etmektedir. Bu nokta itibariyle semah bir canın kendi varlığından geçerek haksal varlıkta yok olması anlamına geliyor. Peki bu semah bildiğimiz zahiri bir gökyüzünü mü ifade ediyor, yoksa insanın iç alemi olan ve manada da gökyüzü olarak ifade edilen alemi mi teşkil ediyor? Biz zahiri alemin, doğal realitenin varlığını zaten biliyoruz. Biz beş duyu organımızla bunu hissedebiliyoruz. Semah, altıncı duyu organı olan sezgisel akılla birlikte iç alemdeki gökyüzüne yolculuk ederek hak ile hak olma noktasına varma olgusudur. Semah, haksal yolda olan canın, talibin, mühibin hak ile bütünleşmesiyle ve varlığını hakkın varlığında fena ettikten sonra, yok ettikten sonra, ikiliği ortadan kaldırdıktan sonra haksal alemin güzellikleriyle hakkın sesini, hakkın cemalini, hakkın didarını görmesiyle, ilahi aşk ile ayağa kalkarak, bunun anlamı kıyama durmak, uyanmak, gafletten çıktıktan sonra haksal aşk ile gerçeklik deryasının bütün güzelliklerine muvaffak olma noktası.
Ayağa kalktıktan sonra mikrodan makroya kadar dönen cümle varlığın dönüşüyle, dışta kainatın, içte de haksal döngüyle hak ile bütünleşmesine verilen isim. Semahın çıkış noktası hak ile hak olmuşların iç alemde maddenin işleyişini bilmelerinden kaynaklanmaktadır. Atomun çevresindeki elektronlar aslında kuarktan proton, nötron, atom ve elektronun dönüşleriyle birlikte bugün hepimiz biliyoruz ki mikrodan makroya, en küçükten en büyüğe kadar her şey dönmekte. Semah aslında kainatın ilahi dönüşünü sembolize etmekte. Sema'a kalkıp sema eden can ise ben artık kendi varlığımdan çıktım, haksal olan varlıkla birlikte hem kainatın döngüsünü hem de mananın, enfüsün, siretin, batının, haksal gerçekliğin dönüşüyle birlikte bir bütünlük içerisindeyim demek anlamına gelmektedir güzel canlar. Semah, müminlerin, ihlaslı olanların, salihlerin, hakka gönül verenlerin, hak ile hak olmuş cümle insanı kamillerin miracıdır. Şimdi miraç aslında kişinin kendisinden kendisine yolculuğudur. Bunun anlamı madde aleminden mana alemine, afaktan enfüse, dış alemden iç aleme doğru seyir ettikten sonra kişinin kendi özünde aslında yine kendisini görmesi. Çünkü bir ben varım, benden içeri kavramı aslında içerideki de biziz. Ama içeride biz olan zahiri alemin nefsi emmarenin alma arzusundan uzaklaşmış, tamamen hakkın bütün esmalarıyla, sıfatlarıyla, güzellikleriyle donandığı için artık zahiri aleme, dünya alemine ait bir şey bırakmamıştır. Kısaca dünya kokusundan arınmış, haksal kokuyla kokan noktaya varmıştır. Semah, cemlerde zakirin saz eşliğinde semahın dörtlüklerinin okunmasıyla aşka gelen canlar, talipler, mühübler ilahi aşk ile cem meydanının ortasında ritmik bir şekilde semah etmeye başlarlar.
Genelde cemlerde hizmet olarak 12 hizmetten biri olarak görülmesine karşın aslında semah 12 hizmetten biri değil. Çünkü miraçlama okunduktan sonra miraçlamanın sonunda dönülmektedir. Miraçlama Hazreti Peygamber'in Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan Sidretil Müntena'ya, oradan Kab-ı Kavsin denilen Ev Etna denilen makama gelmesi anlamını ifade ediyor. Biz bugüne kadar bunları işte Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten gökyüzüne, gökyüzünde Allah'la birlikte peygamberin sözleşmesi, konuşması ve peygamberin Cenab-ı Hak'tan çeşitli ayetleri alması noktasında böyle bir bilgilendirmeye tabi tutulduk. Miraç, peygamberin var olan zahir alemde, yani Mekke'den Medine'ye, gökyüzüne çıkması değil. Bunların bütün manası insanda olduğu için aslında Miraç insanın kendisinden kendisine yolculuğudur. Miracın son safhası kişinin kendisindeki varlığı Cenab-ı Hakk'ın varlığına kattıktan sonra ehad denilen, yani teklik denilen, birleme denilen noktaya ulaşmasıdır. Cemlerde de saz eşliğinde çalınan semahlar talibin aşka gelmesiyle birlikte meydana çıkıp o aşkla dönüşünü ifade ediyor. Bu cemlerde yapılmasına karşın gerçek semah aslında seyr-i sülük aşamasından talibin hakkın hakikatine, hakkın gerçekliğine doğru yolculuk etmesidir. Semah, ariflerin haleti yani halidir. Muhiplerin aşksal ibadetidir. Talibin de maksududur. Bu kelamları dile getiren Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'dir ki bu noktada şöyle sözler beyan etmiştir. Çünkü bizim için semah bir oyun değildir. Genelde sözlüklerde, Google'da aradığınız zaman birçok yazarın, birçok gazetenin, birçok bilgide bir oyun olarak ifade ediliyor. Hayır, semah oyun değil.
Semah kişinin özüne, kişinin hakikatine, kişinin kendi gerçekliğine ulaşma noktasında geçirmesi gereken evreleri anlatan ilahi aşksal bir ibadettir. Yalnız bu zahiri ibadetlerin çok dışında anlamları olan, aynı zamanda bu anlamlar da enfüs aleminde, iç alemde, batın alemde de edinilmesi gereken noktaları ifade etmektedir. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, haşa ki semamız oyuncak değildir. İlahi bir aşktır, salıncak değildir. Her kim ki sema bir oyuncak sanır, mümin diye cenaze namazı, cenaze erkanı kılınacak değildir diye buyuruyor. Bu aslında çok keskin bir söz. Semahı oyuncak olarak görmek ve onu bir oyun olarak atfetmek, kişinin son hizmetinden bile mahrum bırakılması noktasında çok keskin bir ifade. Kur'an-ı Kerim'in Saffat suresinin 1, 2, 3 ve 4. ayetlerinde şöyle buyurulmaktadır. Andolsun o saf bağlayıp dizilenlere, semah dönenler önce bir safa dizilirler. Bu safa dizildikleri zaman burada önce cemal cemale ve aynı zamanda birazdan ifade edeceğiz, eşit şekilde kadın ve erkek olarak dönülür. 3 kadınsa 3 erkek, 6 erkekse 6 kadın. Yani bu noktada bir dönüşü sembolize ediyor. Ama bazen sayılar olmayabiliyor da günümüz koşullarında. O saf tutturup sıraya dizilenlere, o kanatlarını açıp toplayarak uçanlara, o haykırarak sevk edenlere, o göğüs göğüs gererek durduranlara, o zikir okuyanlara. Zaten semah Cenab-ı Hakk'ın esmalarıyla, Cenab-ı Hakk'ın ilahi aşkıyla dönüldüğü için zikirsel bir ibadet çeşididir. Bu nokta itibariyle de geçmişten bugüne kadar Alevi toplumunun kutsalı olan semah noktasında çok negatif sözler söylenmiştir. Örneğin kadın erkek birlikte cemde eğleniyorlar. Bu gibi hakaretlere maruz kaldık. Fakat şunu hiç görmez nedense insanlar. Kabe'de kadın ve erkekler Kabe'nin çevresinde dönüşü semah değil mi? Onlar orada oyun mu oynuyorlar?
Hayır, onlar da ibadet ediyorlar. Bakın dikkat edin. Kabe'de de cemal cemale, Cem'de de cemal cemale. Kabe'de de kadın erkek, Cem'de de kadın erkek. Neden? Biyolojik olarak bir kadını geri bırakmak o inancın ne kadar geri, yobaz olduğunu gösterir. Oysa kadın yaşamın her alanında erkeğin yanında eşit ve eşiti olarak olmak zorundadır. Neden? Cenab-ı Hak biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor. Biz erkeği en güzel şekilde yarattık demiyor. Bu nokta itibariyle kadın ve erkek yaşamın her alanında eşittir. Bu eşitliği bozanlar, Allah'a iftira edenler, Allah'ın yasasını bozanlar, Allah'a karşı gelenler kendilerince ataerkil toplumun hegemonyasını kurmak isteyenlerdir. Ama asla buna müsaade etmemek lazım. Yaşamın bütün güzellikleri kadın erkek eşitliğine dayanan bir yaşamda olacaktır. Semah'ta da bu çok güzel bir şekilde ifade ediliyor. Neden? Eğer semaha ben çıkıyorsam, tende, canda, kanda, ruhta tevhidi yakalayıp tekleşiyorsam, kendi varlığımdan çıkıp haksal varlığa katıldığım zaman ya da varlığımı kattığım zaman kadın ve erkek diye bir şey kalıyor mu? Hayır. Buraya da ne diyorlar biliyor musunuz? Can. Demek ki kadın erkek semahta can olmaktadır. Zaten biz yeryüzünde can olmayı başarmış olsaydık, yeryüzünde bu zulümler, bu çirkinlikler asla meydana gelmezdi. Çünkü semah arınmanın, temizlenmenin, paklanmanın, kinden, kibirden, buğzdan, benlikten, egoizmden, kötü duygu ve düşüncelerden arındıktan sonra ancak hak ile hak olabilir. Düşünün, kirli bir insanın hak ile hak olup semah dönmesinin mümkünatı var mı? Mümkünatı yok. İşte semah arınmış topluluğun, naci topluluğun, hak ile hak olmuş topluluğun, haksal gerçekliğe ulaşmış toplulukların yapmış olduğu ibadetin en son aşamasıdır. Semah, kadın erkekle birlikte haksal bir aşkla, ilahi bir hal ile dönülür. Semah, birliğin, eşitliğin, tekliğin, aşkın, sevginin coşkun halidir.
Bu nokta itibariyle önemli olan işte o teklikte buluşabilmek. O tekliğe de tevhid denir ki ikiliğin kalktığı yerdir. Zıtların birleşip teklik noktasında tek vücut, tek can, tek ruh, tek ten noktasında buluşma yeridir. Semah'ta her figürün çok farklı anlamları vardır. Örneğin gözlerin genelde avuç içine bakar, yüz, gözler. Bunun bir anlamı var. Kişinin el aynasında kendisini görmesi demektir. Bu nokta itibariyle de aynayı tuttum elime, Ali göründü gözüme. Anlamı şu, yani ben elimin aynasında Ali'yi, Ali'nin faziletlerini, niteliklerini, ilmini, halini kendimde görmeliyim. Haksal güzellikleri kendimde görmeliyim. Aynı zamanda bir hatam, noksanım, kusurum varsa elime almalı, onunla yüzleşmeli, onun öz eleştirisini verecek durumda olmalıyım. Yine semahta dikkat ederseniz bir el yukarıda, bir el de şöyle aşağı bakar. Bu haktan alıp halka vermektir. Bazen iki elle birlikte şu şekilde kalkar, ters döner, geriye verilir tekrar. Bunun anlamı da yine aynısı, haktan alıp halka dağıtmak anlamındadır. Yine ellerin kalbin üzerine gelme durumu var. Bunun anlamı şu: hak bende. Bana şah damarımdan yakınsa, Kaf suresi 16, biz size şah damarınızdan daha yakınız. Bunun anlamı şu: hak bende. İşte Hüseyin Hallacı Mansur'un enel hak kelamını dile getirmesinin sebebi, hakkı kendisinde bulup, hak ile hak olup insan-ı kamil mertebesine geldikten sonra enel hak demesidir. Düşünün, bir insan haksal gerçeklikle buluşmuşsa enel batıl diyecek hali yok. Enel hak diyecektir. Bu nokta itibariyle bunun anlamı da şu: ey insanlar, Cenab-ı Hak size şah damarınızdan yakın ve sizin kalbinizde, gönlünüzde siz ne zaman iç aleme seyir eder, bütün negatifliklerden sıyrılır, Hakk'ın güzellikleriyle donanırsanız o sizde tecelli edecektir. Yani onun vasıfları, onun hali, onun ilmi, onun güzellikleri sizden tecelli olacağına göre ne siz ondan ayrı olacaksınız ne de o sizden gayrı olacaktır. Zaten amaç onunla o olmak değil mi? Onun gerçekliğine ve hakikatine ulaşmak değil mi? İşte semah Cenab-ı Hakk'ın bütün güzellikleriyle donanıp onunla o olma aşaması. Cenab-ı Hak'ta bulunan bütün güzellikleri kendisinde cem edebilme aşaması. Semah'ta üç tane aşama var. Biri karşılama aşaması dediğimiz aşama. Burası genelde Hazreti Peygamber'in Mescid-i Aksa'yla Mescid-i Haram arasındaki olayı ifade eder. Sonra yürüme denilen bir bölüm var. Bu yürüme bölümü Mescid-i Aksa'dan Sidretül Müntena'ya, yalnız bunu ne gökyüzünde ne de Mekke'den Kudüs'e, bu bizde. Mescid-i Aksa insandaki en uzak ibadetgah anlamına geliyor. Bize yakın ama biz fark etmediğimiz için uzak. Mescid-i Haram insanın kendisidir. Bakın Hazreti İbrahim kendi gönül noktasının Allah'ın evi olduğunu bildiği için bilmeyenlere de yeryüzünde bir Kabe kurarak unutmamalarını istemiştir. Ama amaç buradaki Kabe'ye girebilmektir. Gönül Kabe'sinde olabilmektir. İşte bu gönül Kabe'sine girdiğimiz zaman gerçek tavafı o zaman gerçekleştirmiş oluruz. Gönül Kabe'sine girmek için de haksal güzelliklerle bezenmek gerekiyor. Latif elbise olan, libas olan hal elbisesini giyinmek gerekiyor. Pervazlanma denilen hızlı bir şekilde bir dönüş var. Burası da Kabı Kavseyn aşamasını ifade etmektedir ki aslında bunların hepsi de insanda bulunmaktadır. Ama bize semboller, bize taş duvarlarla, bize Allah'ı gökyüzüne çıkararak, münezzeh olma kavramını yıkarak bizde olan gerçekliği bizden uzak eylediler. Cehennem ne demek biliyor musunuz? Eğer ki haktan uzaksan cehennemdesin. Eğer ki hak ile haksan cennettesin. Onun için benlik ve egoizm bizi haktan uzak eden şey. Aynı zamanda manevi eğitimde şöyle bir söz söylenir. Benlik ve egoizmi kullanıyorsan haktan korkmalısın. Aslında benlik ve ego haksal korku denilen bir korkudur. Neden? Benlik ve ego beni haktan uzaklaştıracaksa bu benim korkum olmalı. Kişi ne zaman benlikten, egodan arınırsa ilahi aşkla semah etme noktasına gelebilir.
Semahın çıkış noktası ise Kırklar Cemi. Hazreti Peygamber döneminde Hazreti Peygamber'in maneviyatını, hakikatini, Adem Aleyhisselam'a öğretilen cümle isimlerin, esmaların sırrına agah olmuş Cenab-ı Hakk'ın ilm ilahi noktasındaki bilgisini edinmişlere kırklar denir. Ve kırklarda temel söylem şudur. Lahmike lahmi, demmike demmi, cismike cismi, ruhike ruhi. Eti etimiz, teni tenimiz, kanı kanımız, canı canımız, ruhu ruhumuz. Yani hiçbirinin hiçbir şekilde birbirinden ayrı olmadığı nokta. Tende, ruhta, kanda, canda tekliğin ve birliğin yakalandığı noktadır. Bu nokta itibariyle de Kırklar Meclisi'nde Selman-ı Piri Pak'ın, Selman-ı Fariz'in getirdiği bir üzüm tanesinin alemlerin rahmeti olan Muhammed Mustafa'nın su içinde ezip tek bir tanesine içirmesiyle, bir tanesine içiriyor, hepsi aşka geliyor. Neden? Biri 40, 40'ı bir ise birinin içmesiyle hepsinin aşka gelmesi lazım. Hepsi birlikte içerse o zaman herkes içip o aşkta olması lazım. Teklik yasası biri bütünde, bütün parçalarda görme esasına dayanmaktadır. Turnaların kanadında, gökyüzünün her yerinde, bulutların üstünde aşkla dönmek, gezegenler gibi hem kendi etrafında hem güneşin etrafında dönmek, aynı dünya gibi, aynı ay gibi, aynı gezegenler gibi, aynı elektronlar gibi, aynı bülbülün gülün çevresinde dönmesi gibi, aynı arının çiçeklerin çevresinde kanat çırpması gibi. Gün döner geceye, gece döner gündüze, kış döner yaza, yaz döner kışa, kainatın işleyişi taşınmış ceme, insan-ı kamilin haline. Körler, gaflet içinde olanlar bu hakikati, bu gerçeği asla göremezler. Bu hakikatin, bu gerçeği görebilmek için ariflerin irfanına, kamillerin de haline sahip olmak gerekiyor. Yoksa başka türlü bu haksal güzellikle buluşmanın da mümkünatı olmayacak.
Kainatı kendinde okuyanlar can gözüyle cümle alemin döndüğünü göreceklerdir. Kendi kitabını okuyanlar kainatın içerisindeki ebedi döngünün sonsuzluğunu fark edeceklerinden dolayı onlar da o döngüye katılıp Hakk'ın döngüsüyle asla haksal çizgiden ayrılmayacaklardır. Atomdan en küçük birimden en büyük birime kadar vücutta dolaşan kan, ırmakta akan su, yerinde duran taş, aslında cümle varlık aşk ile semah dönmektedir. Dönmek ilahi düzenin gereği, yerinde duran yok. Varlıkların semaı durursa düzen bozulur, nizam alt üst olur. Düşünün, dünyamızın bir saniye yerinde durduğunu, sistem bozulur mu bozulmaz mı? Darmadağın olur. Semah aşk ile, vecd ile, ilham ve keşif ile, coşku ile hakkın gerçekliğine varmak için kişinin kendi varlığından geçip hakkın varlığına karıştığı ilahi bir aşk halidir. Semah edep içinde, erkan içinde, gösterişten uzak, ilahi aşk ile vecde geldikten sonra varlığını Cenab-ı Hakk'ın varlığında eriterek yok olma hali. Semah aşkın miracıdır. Muhabbet aşkından içip semah edenler dünyadan geçerler. Çünkü mana aleminin, hak aleminin, haksal düzenin güzellikleriyle buluştukları zaman artık gıdalarını oradan alırlar. Asıl kaynak odur ki o asıl kaynağı ancak ilahi aşk, vecd ve semahla varılmaktadır. Semah dedi ki aşkın, aşıkların, sevenlerin miracıdır. Aşk ehli asla ben demez. O benlikten geçmiş, bizlik makamında artık haksal güzelliklerle, ilahi aşkla ihsan, merhamet ve şefkat noktasına gelmiştir. İlahi aşkla dolanlar tenden, candan geçerler. Hakkın varlığında sadece tek olurlar. Yüreklerini açar, bütün insanlığı yüreklerindeki sevgiyle selamlar, aşk ile niyaz ederler.
Semahta dünyasal istekler, istemler son bulur. Hakkın güzellikleriyle dolan yürek kendinden geçer, kendini evrenin nizamına, düzenine bırakarak bütün varlıklarla bir olarak vahdet-i vücut olur. Demek ki semahtan gaye vahdet-i vücuda ulaşabilmek, maksuda ulaşabilmek, Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle buluşabilmek. Bu nokta itibariyle aşk olmadan semah olmaz. Semah olmadan da Cenab-ı Hakk'ın varlığında varlık yok edilemez. Güzel canlar, semahla ilgili hayli bir bilgi var ama burada noktalayalım. Katkı sunmak isteyen canlarımız olur veya da bu noktada daha öğrenim veya da fazla bilgi istendiği takdirde de onu detaylı bir şekilde dile getirmeye çalışalım.